Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şöyle tripodumu biraz şöyle geriden alayım. Kediler, kedime de şey yapmasın. Arkadaşlar bugün börek yapacağım. Şimdi oraya gittim mi sesim azalıyor. Börek yapacağım ocakta. Ocağımızı e, şöyle göstereyim. Abdullah hazırladı, içini boşalttı, temizledi ve e, ben de e, böreğimi yapacağım arkadaşlar. Böreğimi yaparken de şöyle heh, şöyle olsun arkadaşlar, biraz yakın olsun. Böreğimi yaparken sizlerle hem sohbet edeceğiz arkadaşlar, Allah izin verirse, hem de böreğimizi yapacağız arkadaşlar. Böreğimiz ıspanaklı börek. Ben hamurumu yoğurdum. Makinede yoğurdum daha doğrusu. Hamur yoğruldu. Ee, unumu aldım. Ispanağımı da yıkadım, doğradım. Soğanını da doğradım. Hazırladım. Tahtanın altına koydum arkadaşlar. Şimdi hamurumu yumaklarını yapacağım. Ondan sonrasında da açmaya başlayacağım. Zaten az bir kiloydu ıspanak. Ondan yapıvereyim dedim. Çocuklara hem değişiklik olur hem de yerler. Unumu da aldım getirdim arkadaşlar. Hamurumu da Akif abinin getirdiği hamurdan yoğurdum arkadaşlar. Onun ekmeği çok hoşuma gitti. Şeyi de e, ne onun adı? Böreği de güzel olur, yumuşak olur diye. Onun için bundan şey yapacağım. Rümeysa, o hamur keseceği vardı ya kızım. Onu bana getir hele. Kimse de yok anam, bir Rümeysa var. Rümeysa'dan başka kimse yok. Abdullah'a dedim, Abdullah video çekeceğim, bir yere gitme oğlum dedim. Tamam anne dedi, hemen geliyorum dedi. Benden işin var mı dedi. Ocağı boşalttı, şöyle odunları kenara çekti. Benden işin var mı dedi. Ben de yok dedim, video çekeceğim dedim. Tamam gelirim dedi. Gitti, gidiş o gidiş oldu. Rümeysa da okuldan geldi. İçerileri şey yapıyor. Ee, ben sabahtan beri bir o yana bir bu yana dolan dolan dur. Mutfağın şeyini, dolabın oraları falan şey yaptım. İçini boşaltacağım. Daha içini boşaltmadım. Önünü falan şey yaptım. Üstünü boşalttım. Pencere inşallah yarın bakmayı düşünüyor Allah izin verirse. Size videosunu çekerim zaten. Dolaptaki bu değil mi? Yukarıda. Bunlar ne olunca rahat kesiyor arkadaşlar.
Mustafa geldi, ne yapacağım dedi. Dedim börek yapacağım. Hatta Abdullah'a dedi gelme ha dedi, bak kadın börek yapacakmış dedi, yardım et dedi. Tamam dedi Abdullah. Gitti, o gidiş oldu Abdullah. Bakayım kaç tane börek çıkarsa artık ona göre de şey yapacağız. Öbür türlü uğraşıyordum uğraşıyordum arkadaşlar. Zor oluyordu tabii ki. Şöyle. Bu bunların da içeri giresi gelmedi. Sizlerde var neler var neler yok arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz ne ediyorsunuz? Vallahi buralar buz gibi soğuk, donuyor artık. Ayaklarım yanan ayaklarım bu sene ayaklarım donmaya başladı arkadaşlar. Tabii ki söyleme sahip yatağa da girince gene ayaklarım ısındığı zaman, yandığı zaman hemen yorganın dışına atıveriyorum. Ben anneme çekmişim. Annem de öyle. Ayakları dışarıda. Buraya geldi. Üstüne battaniye örtüyordu. Bir baktım ayaklar dışarıda. Annem ayaklarını dışarı çıkartmıyor. Annem üstünü komple atıyor. Ondan sonra üşüdüm diyor. Ben sadece ayaklarımı dışarıya çıkartıyorum. Koştur koştur vallahi dolaş dur. İnsan var ya gerçekten böyle video çekip de atıyor ama gelin siz bir de bana sorun. Gerçekten zor, kolay değil video çekip de şey yapmak. Mesela güzel bir video çekmek için yani ne kadar hani tamam belki fazla köy hayatı şeyi değil ama inanın bunu da çek, montajla, kesilecek yerleri kes, kırpılacak yeri kırp. Ondan sonra sessiz yerleri sessiz yap, müzik ekle, hızlandır, hele bilmem ne yap derken bayağı bir şey oluyor. Arkadaşlar yeni kanalıma da inşallah abone olun lütfen. Sizlerden rica ediyorum. Ne olur. Bin aboneyi doldurması lazım. Bir de dakikayı doldurmam lazım. Abone olup da videolarımı izlenip beğenirseniz şöyle dakikada dolmuş olur arkadaşlar. dört bin dakika da az değil yani. iki yüz elli bin görüntüleme, iki yüz elli bin görüntüleme. Onun için bayağı bir zaman alacak gibi geliyor. Oraya zaten her gün atmayacağım. Bir gün durunca bir gün atacağım. Saati doldurana kadar. Eğer saati doldurup da şey olursa, onaylanırsa inşallah şey her gün atarım erişimi düşmemesi için.
Bardak altını da getirdim kenarını kesmek için. Bu Abdullah nereye gitti oğlum? Şu tavuklardan nerede şey varsa cins cins hareketleri var. Şeyi yapmışlar, ne onun adı? Köpük var. Köpüğü yiyorlar arkadaşlar, didikliyorlar onu. Vallahi saymadım da gene herhalde iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bundan on üç, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bize yeter biri aman. Taze taze oldu mu, az oldu mu daha iyi oluyor, daha tatlı oluyor. Sobamızı da yakarız güzel, çayımızı da üstüne koyarız arkadaşlar. Çayımız da içeride demlenir ve çayla beraber sıcak sıcak yenir. Ay canım benim, gel gel.
Ne oldu lan?
Video çekecek kimseye bulamadım. Herkes gitti. Kendi kendime video çekiyorum.
Allah. Benim karşılıyor sen de lan. Fidoş.
O bir dolandı canım, şu asmanın üstüne neye çıktı indi bir.
He?
Aslanın üstüne neye çıktı indi bir diyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyküm selam, hoş geldin.
Ha koymuş tripodu.
Gel yanıma otur, selam ver millete.
Selamünaleyküm. Allah Allah.
Görünmüyor oradan, görünmüyor. Ayakların gözüküyor sadece.
Daha işte.
Gel sağıma soluma otur verin.
Oo yanam var.
Oğlum dedim, şey yap dedim.
Allah.
Ocağı boşalt dedim, boşalttı.
Allah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepiniz üzerine olsun. Allah tüm ümmete kolaylıklar nasip etsin.
Ayağı uzat.
Kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntısını gidersin. Hastalarımıza hayırlı şifalar versin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin Mevlam. Tüm mazlumlara yardım eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Tek tek hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızdan dolayı. Bayağı. Ha bir de dün işte eşim atmış e, Mustafa başlığı şeyinden. Mustafa e, benim kaza geçirdiğim sene yani o da.
Hiç. Hiç. Şunu kovala hele.
Gel, piş, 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 gel yanıma gel, gel. Gel yanıma gel, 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 gel. Gel yanıma gel, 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 gel. Piş, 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 gel yanıma gel, gel, gel. Kaza geçirdim sene minibüs olmuştu. Ondan dolayı şey yapmış. Bazı arkadaşlar da e, baş, başlığa aldanmış, yanlış, yanılmışlar. Bir şey mi oldu diye. Allah razı olsun, demek ki seviliyoruz.
Sevenlerimiz varmış.
He? Ha, yani çoğu bize yorumlar yapmış.
Sevenlerimiz varmış.
Allah razı olsun hepinizden. Allah ne muradınız varsa kalbinize göre, gönlünüze göre versin. Kötü yorum yapanlardan da Allah razı olsun. Allah ondan da kalplerine, gönüllerine göre versin. Herkesin kötülüğü kendine, düşüncesi kendine.
Aynen. Düşüncesi kendine.
Allah hakkımıza hayırlısını versin. Ha yine ufak tefek gideyim işte. üç beş gün eksik değil. Kimin duası, kimin parası. Allah'ın dediği Allah'tan gelsin, kuldan gelmesin arkadaşlar. Her şey Allah'tan gelsin. Hastalıkta, musibette her şey Allah'tan gelsin. Allah'tan gelse sabrederiz. Kuldan gelirse içimize atarız. Ben böyle yaptım, niye böyle oldu de kafaya takarız. Onun için her şeyin Allah hayırlısını versin. Ee, büyük yapmış olmaz.
Çok büyük de iyi olmuyor be.
Konuştun mu konuştun, konuşmadın mı konuşmadın, çalıştın mı çalıştın, çalışmadın mı çalışmadın. Ben de şaşırdım yani. Ben buyum arkadaşlar. Ben bu saatten sonra ben kimse değiştiremez. Ne ileri gidebilirim ne geri gide gelebilirim. Yani işte öyleyim yani.
Temiz su. Ha bir de şunu diyeceğim. Ee, yine benim o kişi için demeyeyim de. Eşim mesela hani pis şöyle böyle diye, diyorlar bazıları da önemli değil. Eşim pis olsaydı ee, daha önce de görmüştünüz. Rahmetli canı rahmet ettik. Cümle geçmişine mübarek Mevlam şu cuma günü mübarek hürmetine rahmet etsin. Makamlar cennet olsun. Hastalarımıza Mevlam şifa versin. Metin Soylu abimiz. Onun kardeşi. Tek başına yaşıyor.
Çok titiz.
Çok titiz. Ben evde yokum diye e, dün şofben dağıtmaya gittim. Bu sefer ben davet ettim yani aşağıya gel diye. Bekar kendisi öyle diyeyim yani. Yani diyeceğim nokta, dün evdeydim saat işte sabah cenaze evinden aradılar. Çaycı çalışmıyor diye. Gittim onu hallettim, yaptım neyse. Biraz orada oturdum, geldim. Elin artı sabah kahvaltısı yapmıyoruz yani öğlen yiyoruz yani Mustafa da geliyor o anda öyle diyeyim. Video, birkaç videoda görmüşsünüzdür. Eve geldim. Elin artı he, yemek yedik.
Çay içiyoruz.
Çay içtik o, o, o sonra. Yemek yedim tekrar gittim cenaze evine. Mevlüt vardı. Namazı kıldım, mevlüt vardı. Ben yardım mahiyene gittim yani mahiyetine yani ben şey içinde. Kolay kolay yani kolay kolay yemek yemem yani. Orada hizmet ederim vallahi Allah izin verirse yani. Allah rızası için. Orada ben oturdum falan derken saat üçe e, e, nasıl diyeyim üçe çeyrek mi vardı, yirmi vardı. Neyse kalktım oradan neyse arkadaşlar vedalaştık. Gel tavşan gel. O anda eve geldi eşim çay içiyordu. Çay içiyor derken bize de aradı işte. Ya kardeş dedi, benim canım dedi turşu çekiyor çekti dedi. Eşim yaptı karşı turşu. Var mı dedi, var mı? Atladım, takıldım, hayır dedim, aç mı verin gibisine. Ben dedi <clears throat> kolay kolay da kimsenin eline yemem dedi. Kimsenin yani şeyini şey yapmam dedi. Dün hemen Efes yani hemen bu reklam için değil de hem akşam yemeğini yedi. Afiyet şifa olsun. Hem de eşim yine söylemez bir bidon turşu verdi. Turşu da yedi, hoşuna gitti. Mesela yani yemek yemek de yemem, şey yapmam.
Kimsenin elini değdiğini yemez.
Ben çok dedim diyor.
Kimse şey yapmaz. Onların evinde oturduk diye beni biliyor yani.
Evet, üç yıldan beri. Tam bir şey olmaz ya.
Ispanak var altta, şimdi onu gider de yer.
He, dur maydanoz vereyim, şey marul vereyim. Yani demek istediğim, eşi pis olsaydı o adam otuz adam gelip şey yapmazdı. Gelin bana, gelin gel. Gel, gel. Gelin bana.
Git oraya koy oraya. Ha, oraya koy da orada yesin.
Oraya geldi ama.
Ha, o da gidiyor.
Onlar gel.
O da gidiyor peşine.
Alın bana gel.
Ha. Gel. Gel.
Senden çekiniyor, sen bırak onu kendi yer kendi yer.
Yok o demek istemedim. Tadını çıkartıyor.
Yani o da gelişim.
Yani arkadaşlar işte diyor ya çok şöylesin böylesin. Yani
Vallahi arkadaş ben pisisem de kendime, temizsem de kendime. Bu evde ben yaşıyorum.
ben memnunum.
Ben bu, ev, bu evde ben yaşıyorum. Kimse yaşamıyor.
Eşimden memnunum.
Benim yaptığım temizliği de şeyde, ben pis olsam biz de ailecek yani Abdullah'ı saymayayım. Eşim de hadi zaten zaten beş vakit abdest alıyor.
Nasıl yok?
Şabe bizde el yıkama hastalığı var. Çocuklarımda da aynı, bende de aynı. Yani biz pis olsak az çok benim yaptığım yemeği görüyorsunuz. Hani tamam bahçem kalabalık olabilir. Niye dersen çünkü bahçem dışarı yani sonuçta ister istemez kirleniyor. Ay, asmanın yaprağı her gün dökülüyor, her gün süpür.
Ha. Ha yanına geldim bak. Açım ben de. Yavrum sen yapacağın ne? Az olan konuşur. Ahmet, Mehmet, Hasan önemli der. Her şey kısmet meselesi. Her şeyin hayırlısını versin.
Al anne.
O ne oğlum o? Nereden geldi o?
Aman nereden aldın lan onları?
Hayır.
Nereden aldın?
Parayla. Ne lazım?
Hangi parayla?
Sen boş ver.
Kazan da yakışmış ha.
Oğlum. Nereden aldın? Nereden aldın?
Biriktirdiğim parayla aldım.
Hı?
Tamam da
Biriktirdiğim parayla.
Kaç lira biriktirdin?
mor soğan alaydın baba.
Ne?
Mor soğan alaydın.
Beyaz istedim.
Ben beyaz istedim.
Birinin mor birinin beyaz alaydın yavrum.
Öyle bir şey olmaz ne olacak.
Bir şey olmaz biri.
Tamam aferin.
Ben bir tane dedim oğlum, ben para fırında çalıştım ya, aldığım parayla dedim bir tane dedim soğan al da getir dedi.
Bir şey olmaz ne olacak?
Nereye, nereye gidiyorsun nereye?
Hele ona mı gittin sürprizim var diyordun.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun nereye? Fıtı! Bak.
Kapıyı niye açtın, çabuk git de geliyorum.
İşte bunlar böyle.
Bak arkadaşlar işte Allah ne verse her şeyin hayırlısını versin.
Ha?
Evladıma bak yavrucağızım. Dedim ki ne ben içerideyken buraları şey yapıyordu.
Yaramazdır maramazdır ama.
He, dedim ki ne oğlum dedim fırında çalıştığın parayla dedim biriktir de dedim bana dedim halden dedim. Bir torbada kırmızı torba mı dedi. Ben dedim he dedim. yirmi kilo bir onun on kilosu var bir de yirmi kilosu var dedim. Ondan dedim bana bir torba soğan al da gel dedim. İşte buraya şey yaptı temizledi, benim işim var mı dedi. Ben de yok dedim. Ben gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun? Şey yapmadı da demek ki bak soğan almaya gitmiş. Allah razı olsun bin kere. Allah gönlüne kalbine göre versin. Allah'ım sizlere de böyle hayırlı evlatlar nasip etsin. Tabii ki herkesin evladı herkese tatlı. Tabii ki sizlerinki de belki hayırlıdır yani. Ama Allah'ım hayır, hayırsız da eylemesin. Allah'ım çocuğu olmayanlara da çocuk nasip etsin. Hayırlı yuvalar, hayırlı eşler, hayırlı evler, hayırlı işler nasip eylesin inşallah. Gerçekten şu anda ben duygulandım. Çünkü Mustafa'ya söyledik iki üç gün önce. Tamam bu anne dedi. Unuttu herhalde Mustafa. Zaten bir de vakti olmuyor ki ne çocuğum. Fırında devamlı servise çıktığı için.
Yağmur yağdığında en çok ona üzülüyorum zaten. Mustafa'ya üzülüyorum. Servise çıkıyor devamlı, hiç e, fırının içinde fazla şey yapmıyor. Ben Mustafa'ya e, dediğimde bir torba patates al oğlum dedim. Bir torba da dedim soğan al dedim. Abdullah maşallah iki tane soğan almış. Soğan da bizde çok yeniyor arkadaşlar. Yemeğin yanında falan hep dili yok. Turp olsun, soğan olsun, yeşillik türleri falan çok yiyor. Ben seviyorum yani yeşillik türlerini. Yeşil soğan olsun, tere olsun, nane, roka, maydanoz ne bulursam yerim yani. Hiç şey yapmam.
Tamam mı?
Tamam oğlum, içeriye koyuyorum.
Atmıyorsan babacığım.
Midem öyle.
Bahane patates ne kadardı?
Anne hiç sorma fiyat on beş liraydı sadece tane.
Bunu mu? Patates?
Sorayım mı?
Yok geç oldu, hadi gitme. Aa, ezan okunuyor.
Azzallah, şefaat senden ya Resulallah.
Soğan daha çok kullanılıyor oğlum. Patates gene şey yapıyor da idare ediyor. Soğan daha çok kullanılıyor.
Fırının bir fiyatı var diye yavaş gittim ben. Bağımı gördüm, yanımdan geçti. Selam vermedi.
Görmedi Seher seni. <laughs>
Hatta kavşağın oradan geçiyordu.
Oğlum.
Eşya vardı hatta.
Tamam.
Ezan okunuyor.
Ana kafan hiç görünmüyor.
Gözükmez. Ispanağımı doğradım, yıkadım, hazırladım. Soğanına da bakın, soğanı da altta kaldı zaten. Şöyle göstereyim. İçine tuz, yaprak biber attım. Başka bir şey atmadım ben. Biraz açtım. Eğer hamur artarsa kalsın, bir şey olmaz zaten. Başka bir şey yaparım.
Uzatma yapalım.
Kızartma olmaz da. Bazlama gibi yaparım şöyle.
Olur. Ha yağlı yağlasın olmazsa ya.
Şunu. He.
Zeytinyağlı. Evet arkadaşlar, ateşte yaktım. Allah kimseyi yakmasın ateşte.
Ateşte yaktık. Hı.
Bunlar da ee, Övülmek için değil. Bunlar e, limonun, portakalın dalları mesela. Bak böyle doğradım. Kurudu. Bak bunlar zeytinlerim mesela. Ha ne oluyor? Böyle taze taze basınca yani bu şekilde kalıp bir şekilde çıkıyor yani bak. Hani kalıp şeklinde alıyor. Taze basınca daha fazla alıyor. Aha işte israf değil. Çoğu atıyor, çöpe atıyor. Ben evdekini değerlendiriyorum böyle işte doğrayıp tek tek. Ufak ufak erinmeden. Çuvalları tazeyken basıyorum. Zaten kendi kendine kuruyor. Bu mesela geçen senenin dalları bu. Bu da geçen senenin dalları. Aha böyle işte börekte, sıkmada. Eşim sağ olsun yapıyor. Biz de yiyoruz. Kilo alıyoruz. İşte öyle gidiyor. Evet. Söz sende.
Söz bende ne olsun, ben işte ha böyle.
Aman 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 aman. Yakın, yakın çekim.
Hayırdır türkü, türkü söyleyese mi geldi?
Yakın çekim, evet. Aşkım aklıma geldi de aşkım.
Hangi aşk?
Kaç tane aşkım var?
Ne bileyim.
Benim bir tane aşkım var.
Rica ediyorum.
Bir yeni gelen kedi öyle masum masum oturuyor.
Verirsen yiyor, vermezsen mev mev deyip duruyor.
He, öbürler, öbürler gibi değil yani, hemen sofra hücum etmiyor yani. Laf da dinliyor ha, yani bir şey ver, verirken laf da dinliyor.
Dur dedin mi duruyor.
Otur diyorsun oturuyor, işte kalk diyorsun kalkıyor, ye diyorsun yiyor. O gün Mustafa'nın arkasına gitmiş. Çabuk eve git demiş. <laughs> Eve gelmiş yani.
Yok dur demiş.
Ha, neyse he. he.
O, orada dur demiş, durduk diyor. Baktı diyor, durdu orada diyor. Ya, ya bunun erkek, bu erkek olması iyi, öbürü dişi doğuruyor, bırakıp gidiyor. Bu sefer de biz rezil oluyor. Yemiyorlar, bir şey yemiyorlar, bir şey etmiyorlar. Habire et alacağım onlara. Bu öyle değil. Bu gene ne bulursa onu yiyor.
Gönderdi, Allah gönderdi. Bak. Dur. Boncuk. Seni şöyle edelim mi sana? He? Bana bak bana. Gel yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gel. Nereye gidiyorsun? Çevireceğsin gel çevir.
Yo ben gidiyorum.
Çevireceğsin gel gel.
Yetim iki tane yedim. Ben kaçtım.
Börek ye gidelim. Börek ye bak.
Allah razı olsun. Yok yok sağ ol.
Ulan bak.
Börek ye.
Götür bir tane bir tane bir, bir.
Avradını da gel oturak akşam.
Bir tane götürürüm.
He gel akşam gel yengeyle.
Geçmişlerinin hayrına. Bir tane. Avrat da pişiriyor, avrat da pişirmiş.
Yengeyle gel.
Fırına getirmiş gerçi.
Çık oradan çık.
Yemeği bize gelin.
Sağ ol benim babam.
Çavuş ama işte hasta var, hasta var.
Bak hele.
Başka ne yapayım?
He mi Kerim abi?
Börek olmak için.
He?
Avradını da getir akşam oturak.
Gelin ya.
Avradın mı?
He.
Değişiklik olur, bir şey olmaz.
Gelmez mi?
Gel Kerim emmi, ne olacak ya, yabancı yer mi?
Yok kardeş ya ben.
Bunlar gene neye kavga ediyorlar? Çocuklar bağırıyor.
Kim?
Şunlar.
Ne yapıyorlar bunlar?
Vallahi bilmiyorum, bunlar her gün ne kavgası ne diyorlarsa ben de bilmiyorum. Dur oğlum. Şimdi şuna içine yiteleyelim şeyleri.
Murat buradan göçmedi, geçti bunlar.
Tamam da ne bunların alıp veremediği ne, ben onu anlamadım ki. Arkadaşlar böreğimizi pişiriyor şimdi. İçledim ben. Tövbe yarabbim tövbe, hayır. Kurban oldum Allah'ım. Al. Fenerini aç oğlum ya.
Bunlar kendi kendine mi yoksa komşu mu?
Dur. Aç. Gerçi pek de fazla kalkamaz ha.
Oğluyla.
Ben bir tane alıp gideyim.
Otur Kerim abi, al sandalyeyi al otur.
Yok yok ben oturmayacağım.
Al şöyle otur al.
Yok bacı oturmuyorum ben. Sağ ol.
Abdullah Kerim amcana da göster, hatıra kalır oğlum. Geç şöyle geç.
El salla Kerim amca.
<laughs> Bitsin de.
Biz de mi Face'e gireceğiz?
F S girmiyor YouTube'a.
Yo YouTube.
YouTube'a ben de gider miyim böyle?
He.
Gider miyim?
Hmm.
Hadi.
Ee.
Valla.
<laughs> Bak.
Ben YouTube'u bilmiyorum ki nereden de.
Ona oğlun göster. Yengeye selam söyle. Yenge <laughs> izliyor zaten.
Senin oğlanlar biliyordu.
Bilmiyorum vallahi.
He.
Yo izliyorlar ya sen olan Emrullah var ya izliyor.
Senin evde internet var mı Kerim abi?
Ne izliyor? Yok.
Yok mu?
Bizim orada altyapı interneti yoksa ben onu alırdım da.
Bunlar böyle her gün kavga ediyorlar.
Şimdi sen o enerjinin saçını oraya kattığınızda bu yakmıyor mu o zaman?
Hı. E?
O zaman börekleri yakmıyor değil mi?
Yok, kalın oluyor ya o zaman. Yanmıyor. İyi oluyor, daha iyi oluyor. Şimdi eğer altında o sac olmasaydı bunu böyle pişirebilir miydi?
Ben akşam bekliyorum ha.
Hep yanar.
Cazlanırdı giderdi.
Akşam bekliyorum ha.
Ben de akşam nerede bekleyeceğim ya? Ben yarın Adana'ya gideceğim. İki gün Adana'da kalacağım.
Hı?
Amcamın oğlunun düğünü var.
Sen amcan oğlun.
He.
Nilüfer de mi gidiyor?
Nilüfer gelmiyor.
Niye?
O düğünlere gitmiyor.
Çocuklar.
Çocukları ben götüreceğim.
Götür götür, iyi olur.
He.
Götür diyorum, iyi olur diyorum, çocuklara değişiklik olur.
Ço- çocukları götüreyim ben.
Aslında Emrullah'a söyleyeyim de video çeksin. Onun telefonu da Redmi dokuz ya.
Sen kaç gün sonra gidiyorsun?
Bir ay buradayım daha.
İzine mi geldin?
Ee, işimiz bitti bizim.
He, benim kardeşim gelin işi de bitmiş.
İşi, nerede o?
O şeyde, Mersin'de.
Mersin.
Mersin'de.
Silifke var ya, orada.
Anne.
He.
Şey,
Ne? Abdullah şunu götür oğlum, onu kapat da iki dakika.
Yatıyorum abi diyor. Ben onu.
Gözlerin içinde <laughs> ışıkları yanıyor.
Ben öyle diyorum.
<laughs> Arkadaşlar Abdullah da kendine e, şeyle e, yağla, katı yağla, yani sana yağla, tereyağımız yok zaten.
Acı atıyorum hadi.
Azıcık var, o da Rümeysa sabah kahvaltıda yiyor. Arkadaşlar benim böreğim böyle oldu. Vallahi çok güzel pişti. Size yanık gibi gelebilir ama gerçekten yanık değil. Videoda biraz vallahi farklı çıkıyor videoda.
Mükemmel arkadaşlar ya. Şu tadı gelin bir gün bakın.
Bakın. He, ha şöyle. Çok güzel çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Heh. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tane kaldı, o da sacın üstünde pişiyor. Arkadaşlar benim börek bugünlük videom. Börek videosu yani bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Kanalıma beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni kanalıma da abone olup bana destek verirseniz, videolarımı beğenerek izlerseniz, kısa zaten oradaki videolar. on dakikalık, en fazla on beş dakikalık videolarımı izlerseniz arkadaşlar.
Beni seviyorsanız izlersiniz.
Heh. Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.